Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Hem anne hem baba.
Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Ben cennet yedim.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybettik birimiz kaçarı yok.
Aşkım canımın içi baksana. Bak buraya ne yazdım bak.
Oğlum böyle de kaçak kat yapan müteahhit gibi ol.
Ya bak buraya ne yazdım bak.
Of. Sana bile gerçekten şu an kötü oldum Hülya. Gerçekten sana dahi kötü ol.
Ya Onurum yazdım.
Ben kınayı bekleyemeyeceğim.
Yazıyı gör yazıyı.
Galiba kına yakacağım sana. Gerçekten kınayı bekleyemeyeceğim.
Baksana.
Of Onurum! Annem! Çok güzel olmuş. Kim yazdı? Kim yazdı ama oraya? Benim karımın kızımın göğsüne kim kalemle yazı yazdı lan? Kime yazdırdın onları?
Ay yok bayan dövmeciye gittim. Ya aşkım bayan dövmeciye gittim. Bir sakin ol ya. Ay ne kadar da hırçın kızlar.
Sakin olun. Dün gece altı tane erkekle misafirde Yusuf beni parmaklama, Ahmet seni kim parmakladı diye konuşurken kaydın geldi. Ona rağmen evleniyorum seninle. Umurumda olmadığı için. Umurumda asla değil çünkü.
Ay yalan.
Ama ona rağmen evleniyorum bak.
Kim bana iftira atıyor ya?
Lütfen.
Kıskanıyorlar vallahi.
Ben gözümle gördüm lan.
Aşkım kıskanıyorlar. Dur kınamı yakacağız.
Yak hadi aşkım. Nerene yakıyoruz? Neremize yakarak başlıyoruz?
<laughs>
He? Kıyamayacağım o yüzden. Ne? Ya ben bilmediğim için soruyorum. Dur müziği de vereyim.
Ay canımın içi elime yakıyoruz ya. Senin aklın fikrin parmak atmakta.
E, sağ el olmasın bari.
Parmak.
Sol el olsun. Sağ ele yak çok harap çekti sağ el.
Ya kız bunun aklı fikri parmak atmakta, parmak yemekte. Elime yakıyorum elime. Ne yapacağım? Nereye?
İyi başlıyor muyuz şimdi?
Evet şarkı aç.
Sana kına yakarlarken sen ben ne yapıyorum?
E, senin eline de yakacağım. Elini uzat.
Ağlayayım mı ben o sırada?
Tabii ki ağlayacaksın. Şarkıyı aç. E, kına gecesi şarkısını açıyorsun.
Tamam. Bir dakika.
Ay, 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 ay.
Berkay Aktar, seninle evleniyorum diye mi ağlıyorum yoksa mutluluktan mı ağlıyorum?
Mutluluktan ağlıyorsun ya. Görüyor musun ya?
Tamam. Mutluluktan ağlıyorum. Berkay Aktar hoş geldin abi. yirmi tane balık.
Kınayı getir aley, kınayı getir aley, parmağın batır aley, parmağın batır aley.
Bu gece misafirem, bu
Berkay Aktar yaz kalp koy.
gece misafirem.
Yak kınanı yak. Yak kınanı.
<laughs>
Ağlıyor mu şu an? Bu gerdek ağlaması gibi oldu ama biraz.
Ay Allah'ım, bu günleri de mi görecektim?
Kına ağlaması gibi olmadı. Hülya bu gerdek ağlaması. Kına ağlaması değil bu. Hafif çığlıklı karışık oldu bu. Northmut! Northmut Berkay Aktar, Berkay Aktar işte. Şerefli adam Berkay Aktar, Northmut.
Olmaz. Elime altın koymadan asla elime açmam.
Ne?
Arkadaşlar gelip e, elime altın koymanız lazım. Yoksa gelin eline kına sürmez.
Buradan nasıl koyayım? Northmut, Northmut. Hamdi Köle.
Ya altın atmanız lazım. Altın istiyorum.
Hamdi Köle bir altın.
Hadi.
Northmut. Northmut. Dur benim şu anda baba tarafım bana hediye atıyor.
Altın.
Bana hediye atıyor. Northmut'ta Berkay Aktar geldi. Baba tarafım hediye atıyor bana.
Ya baba tarafı buraya atması gerekirken baba tarafı gidip oraya parmak atıyor.
Ya ben kendi aile bireylerimle geldim. Ne yapayım?
Ya bu nasıl kına gecesi ya? Ne kimse altın atıyor, ne bir şey yapıyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Siz nasıl cimri bir erkek tarafısınız?
Allah aşkına çorap giy hayatım. Ne olursun çorap giy. Allah aşkına. Lütfen çorap giy ne olursun.
Bu ne ya? Ay.
Ya da tam kapat. Sıfır terlik giy. Of. Of. Parmaklar da birbirine nasıl yakın. Heh. Nasıl tekte oturdu. Aferin. Hülya.
Efendim kocacığım.
Hülya.
Ha?
Şimdi kınanı yakar mısın?
E altın elime koymadan ben nasıl yakıyorum ya?
Northmut. Hamdi Köle neredesin? Arkadaşlar oraya benden bir yüzük.
Hamdi Köle altın, elime altın koyuyor. Altın koymadan asla.
Arkadaşlar Northmut yazın kalp koyun. Berkay Aktar yazın kalp koyun. Abi hoş geldiniz. Bakın birisi bu geline çeyrek bile takılmaz yazmış. Sessize alın onu. Lütfen.
Ya siz niye beni kıskanıyorsunuz ya?
Kıskanç kuduruklar. Tabii çeyrek takılmaz. Buna külçe takılır anca. <laughs> Külçe takılır buna. Çeyreği buna taksan çeyreği kaybedersin. Bulamazsın bunu vücudunda çeyreği bir daha.
Ya sen karını mı üzüyorsun şimdi, onları rencide ediyorsun biricik karını.
Nereye taktım diye çeyreği ararsın. Buna külçe takacağım böyle tam boynuna asacaksın. Nereye kaybolursa kaybolsun orada görünür bu.
Bana altın gelmeden asla elimi açmam. Gelin öyle adettendir hadi.
Tam bir kınayak gelir. Bir tane kınayak. Hülya. Çalıyorum müziği hadi. Dur ağlamalıyı açıyorum. Dur ağlamalıyı.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı
Memlekete kız
Lan keçi boku falan değil değil mi o kına harbiden? Hülya bakayım. Tamam teşekkür ederim.
vermesinler. Aşrı aşrı memlekete
Elini aç.
Ney?
Elini açsana.
Elime mi? Ha pardon dur.
La götünü değil, götünü değil, elini.
Ne bileyim ben ora, bana genelde oralarına kına yakıyorlar benim için. Elime mi?
Aklı fikri götte ya. Aç.
Sol elime o zaman, sol elime yak. Heh.
Aç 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 aç.
Açtım. Oh. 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 Oh yeah. Okey. Şimdi ne yapıyorum? Poşete mi sar? Hiç öyle yapmadım ama. Poşete nasıl sarayım? Dur şuna sarayım ben de. <laughs> Heh, dur. Sardım. Nortmut. Bu elimle daha yapmıyor muyum artık? Yasak mı?
Ya siz niye bana altın takmadınız ya?
Dur şey, ya, takacağız. Dur bir ne yaptığımızı anlayalım. Evet. Sol elim.
Tamam, elini bağladın mı?
Baş şimdi ne oluyor?
Sana altın, bana altın gelmesi lazım ki içine koyalım.
Arkadaşlar içine koymam için altın gelmesi lazım.
kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Anam bu damat tarafı çok cimri.
Annesinin
Benim aile bireylerim niye kınaya gelmedi Hülya?
Senin aile bireylerin çok cimri. Altın elime koymadılar. Ben böyle bir insanla evlenemem.
Hiç annem babam bile gel.
Kusura bakma.
Arkadaşlar iki katı.
bir tanesini hor görmesinler.
Bu nasıl cimri bir aile kız?
Uçan da
Berkay Aktar, Nortmut, Nort.
kuşlara.
Arkadaşlar bu damat tarafı çok cimri.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kan.
Ne döktün Allah'ın belası. Ben iki katını açtım. Geçiyor muyuz kına sonrasına?
Ya yemekli kına gecesi. Yarın da böyle olursa ben evlenmem. Damat tarafı çok cimri ya. Elime altın koymadı ya.
Vallahi ayağınla şu nimet çok yakın duruyor birbirine. O ayağını kapa ya Hülya. Ne olursun.
Hani Hamdi Köle senin babandı? Anca sana parmak atıyordu Hamdi Köle.
Hamdi Köle babam dedi az önceki yayında kaldı herhalde o. Ne yaptın? Ne yemeği bu? Kına yemeği ne?
Sana bulgur etli pilavı, bulgur pilavı yaptım. Bak tavuklu.
Of. Bunu yesem var ya yemin ediyorum sabaha kadar dikine zombi combo. Hiç uykum gelmez. Biliyorsun değil mi Hülya?
Kuru soğan.
He? Oh kır soğan da kır. Ona, ona ne gerek var ki? Kıramadı da. Sağ elin dolu değil ya. Solla kıramadın. Kırdın mı? Oh.
Yemekli kına gecemiz arkadaşlar.
Tamam. Yemekle evet. Afiyet olsun.
Al.
Maşallah. Oh. Heh. Oh. Üç tane tahsit atmam lazım ağzıma. O, o kadar yakar ki buramı bu. Oh soğan da mı? Oh.
Biber dersin.
Oh çok güzel. Çok güzel. Acı mı?
Isırsana.
O ucu sivri biraz. Ah. Oh.
Ama çıkarırken zor olur. Dikkat et.
Giren girmiş artık ne yapayım? Ha eksik abi. Oh afiyet olsun. Oh maşallah.
Aferin ya. Ya dün bir tane
Onun içinde de su var mı?
dur bir tane kadın dün bana küfür ediyordu. Bu afet mi ne ya? Beni tehdit ediyormuş.
Şimdi Hülya ee, eski sevgilim o benim. Daha önce birlikte olduğum kişi. Ee, ondan dolayı rahatsız senden.
Ne bana orospu morospu diyordu, haberin olsun yani.
Yok şey bana orospu diyor.
İnsan karısını korumaz mı?
Koruyamıyorum çünkü karısı sayılırım ben de onun. Bana da diyor.
Sen dün demedin mi seni terk ettim ya? Kadın dün bana küfür ediyordu ya.
Şimdi ben dün kendisiyle konuşmak adına Hülya'cığım kendisiyle konuşmak adına TikTok'un en güzel, en seksi, en hamarat, en güzel kadınlarından biri olan Hülya Mizgin'le evleneceğimi söyledim. Kendisi de bunu duyunca çıldırarak benim şahsıma, kendi bedenime fiziksel hakaretlerde bulundu.
Parmak attın mı ona? Bir şey aranızda geçti mi?
Asla. Öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa keser atarım.
Bir de Sıla varmış ya. Sıla'ya diyor ki.
Hamdi Köle hoş geldin abi. Ne olur şu yayında kal.
Bir de Sıla varmış, Sıla.
Öyle bir şey olduğu gün keser atarım. Allah korusun.
Sıla kim?
Büyük yeminim var. He?
Ya Sıla kim Sıla?
Sıla mı kim? Ya burada şimdi isim vermeye başlarsak Galatasaray doksan altı iki bin gibi bütün futbolcuları sayman lazım.
Evet.
Onu bırak. İsimleri okuma. Kadro uzun.
Ya arkadaşlar bak, siz bunu bir yerde yakaladınız mı?
Kadro geniş.
Beni çağırın, ben gelir ona parmak atarım. Sen dur hele.
Osman abi teşekkür ederim. Hamdi abi, Felix abi sağ olun. Hülya.
Hülya, senden rica ediyorum. Senden rica ediyorum. E, afetle alakalı bir şey duyarsan sakın karşılıklı cevap verme. Ben benim için iki tane çok güzel, çok tatlı kadının kavga etmesini istemiyorum gerçekten.
Valla saçını başını yolarım ben. Ona göre.
Yok lütfen gerçekten. Yani iki tane bu platformun herkesin peşinde koştuğu, bu kadar güzel, bu kadar tatlı iki kadının benim için kavga etmesi gerçekten zoruma gider. Bana bir söz ver ve afetten uzak duracağımı söyle aşkım, olur mu?
Ya aşkım canım benim dün bana küfür ediyordu kadın. Sen anlamıyor musun?
Ne?
Senin karına küfür ediyordu dünya bana küfür ediyordu.
Evet, durduramıyorum. Ben küfür etmediğim zaman bana da küfür ediyor. O sorun o zaten.
Ağzını yani demek ki demek ki onu da fıttıka atıyor.
Ya ama o bana da küfür ediyor. Durduramıyorum ki afeti.
Neyse pilav yiyeyim ben hele. Al sen de ye.
Sen pilav ye, moralin bozulmasın.
Ye aşkım ye.
Hülya, burandaki geçici mi? Burana geçici mi yazdın? Bazıları kalbine beni geçici yazdı daha önce çünkü. Sen de geçici yazarsan olmaz.
Aşkım benimki kalıcı, sen beni onlarla karıştırma bak.
Beni buraya bir buçuk milyon jetona yazdılar çünkü adımı, o yüzden.
Bak.
Geçici mi kalıcı mı?
Ya bir bak.
Ha, onurum. Çok güzel. Bu kesin kalıcı belli. Çok profesyonel duruyor.
Şimdi beni öp e, şey yani şey anlamında. Kına gecemizi yaptık mı ya?
Nasıl?
Öp.
Yok bu başlarsa durmaz. Sonra öpeyim.
Ya öpsene.
Öpeyim mi harbiden? Arkadaşlar öpeyim mi?
Hep öyle.
E ama daha imam nikahını kıymadık, öptürüyor.
Yanaktan. <laughs> Yok yanaktan, nikahtan sonra dudaktan olacak. Sen öp.
Söz mü?
Evet evet. Kalk son dansımızı yapalım. Son dansımızı yapalım.
Ne?
Kına dansı. Kalk.
Kına dansı yok ki. Kına dansında sen edeceksin, ben izleyeceğim seni oturup. Allah aşkına kamerayı çok yüzünde falan donmasın yakında. Ne olur Hülya. Biraz uzak tut. Çok yakında dondu az önce böyle böyle babam FaceTime'de konuşuyormuş gibi dondu. Ne olur biraz dikkatli don ya kamerada. Şey Hülya.
Ya beni çıldırtma. Kalk dans edeceğiz. Hadi kalk.
Tamam ne açayım, sen dans et, ben seni seyredeyim kına dansı, kapatacağım son P K'mız. Yarın da gelip gelsin.
Ya sen de kalk. Kına dansı yapacağız. Ya kalksana ya. Kalk diyorum.
Ya erkek adam kınada oynamaz.
Kalk. Başka kızlara da parmak attığını görmüyor. Seni izliyorum. Kalk hadi.
Ne açayım? Hangi şarkıyı açayım?
Az önceki şarkıyı aç, dans edelim.
Yüksek yüksek tepeleri mi açayım yine?
Evet aşkım. Evet kocacığım.
Aşkım bunun bir hareketlisi var. Bir de Candan Erçetin'in ağlamalısı var. Dur şunu açayım. Heh.
Misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatıran ey, koynunda yatıran ey. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatıran ey, koynunda yatıran ey.
Aşkım kamera düştü. <laughs>
O kadar sallandı ki ev sallandı. Ev aşkım ev.
O kadar sallandı derken ben beni kastetmiyorum inşallah.
Bana bak, başka kızlarla yaptı, yayın yaptığını görürsem seni keser atarım.
Eşofman giydim diye mi diyorsun? Dur sığamadım.
Vallahi başka kadınlarla görürsem şeyi keserim.
Ne?
Keserim seni şeyi.
Dur daha kınasını yemeden neyi kesiyorsun? Allah korusun. İnsan bindiği dalı keser mi lan?
Beni seviyor musun?
Kınadan sonra bir daha sor. <laughs> Arkadaşlar.
Ya bu benimle dalga geçiyor ya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ay ne dalga geçeceğim? Seveceğim de bakayım işte bir ama. Önce bir seveyim, bakayım seveceğim mi?
Neye bakıyorsun?
Mi?
Çatlaklarıma mı bakıyorsun?
Ne? Ne? Ne?
<laughs> Çatlaklarıma mı bakıyorsun?
Hülya Mizgin.
Neye bakıyorsun?
Yarın, yarın hazır ol, tamam mı?
Yarın düğün var.
Tamam, yarın düğün var. Yarın Tımarhane'nin final bölümü. Çok güzel.
Hayır. Bir de balayı var. Olur mu öyle şey?
Balayı mı? Onu yayınlayamayız ama.
Yok yok yayınlayacağız. Ben balayına gidiyorum, sen de oraya gel.
O zaman ben yedek hesaptan açayım onu. Buradan açmayayım. Daha iyi olur. Balayını yayınlayacaksak.
Ya balayında yani şey ayrıntıları göstermeyeceğiz ya.
İzdiham olur bir de.
Aklı fikri sapıklıkta bunun.
Peki tamam. Tamam Hülya'cığım, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Gözüm üzerinde, tamam mı?
Tamam. Şimdi hiç kız almayacağım, merak etme. Hadi öptüm.
Hadi öp beni. Gideyim aşkım. Öp.
Hadi öptüm. Hadi. Oh. Hadi. Hadi bay bay. Hadi. Hadi.